Şu genç ömrümün taze çağında Seni nereden gördüm görmez olsaydım Dikenli örülü gönül bağımdan Sana güller verdim vermez olsaydım Vermez olsaydım Şu genç ömrümün taze çağında Seni nereden gördüm görmez olsaydım Dikenler ölü gönül bağımdan Sana günler verdim Vermez olsaydım Dün hele... bugün caydın Böyle mi yapardın Sevmiş olsaydın Sana ben tapardım Benim olsaydın senin nereden gördüm Görmez olsaydım Yüreğimde yara var, durmadan kanar İnsan olan insana böyle mi yapar? Dünyaya gelelim, bir gün gülmedim senden bıkım başkasına gönül vermedim şimdi ben aşkınla bir serseriyim seni nereden gördüm görmez olsaydım Yüreğimde yara var Durmadan kanar insan olan insana Böyle mi yapar? Yüreğimde yara var Durmadan kanar insan olan Böyle mi yapar İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar Böyle mi yapar Böyle mi yapar